Ha, bu gece ne yapıyorsunuz siz çocuklar? Alın bunu, çabuk alın, çabuk alın. Ah, bunu her gün yapmak mı zorundasın gerçekten şeker aldığında? Ve niye sen kostüm takmıyorsun? Tabii çabuk kostüm tak, lütfen tak. Vay, bu aptal bir kostüm gerçekten. Vay, şu bol kostümüne bir bakın. Gerçekten sevimlisiniz. Neyse gelin size bir şeker vereyim bakalım. Aa, bak ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey, sizin için bir robot yaptım. Bakın, evet, çikolata adamla tanışın. Sanırım diyet yapmam lazım. Ey, ey, sizi gidi serseriler, çabuk gelin lan buraya, vaka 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 vaka. Ha siktir çocuk, bıçak, kaç kaç arkadaşım kaç. Ey Scrub ve Sub-Zero. Bunu ne yapıyorsunuz? Niye kostüm niye takmadınız? Çünkü biz kostüm takıyoruz. O Sub-Zero, ben de Scorpion. Efsane efsaneyiz. Bu arada sen niye orospu çocuğusun gerçekten? Ha, inek öğrenci seni. Ha, onlar gerçekten havalı dostum. Of, kapa çeneni.